Haydar abi helal olsun.
Ben Haydar Ariz, Tokatlıyım. Tokat'ta yaşıyorum. Milli atletim. 8 yıl boyunca atletizm branşıyla uğraştım. Şu anda Survivor hazırlık antrenmanlarım içerisinde Tokat'ımızın da tarihi 40 badallar diye adlandırdıkları 97 badaldan oluşan merdivenimizde antrenmanımı gerçekleştirmiş oldum. Ve sizlere denk geldim. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bu vesileyle.
Günde kaç defa burayı çıkıyorsunuz?
Buraya günde çift antrenman olarak değerlendiriyorum. Sabah antrenmanlarım ve akşam antrenmanları olarak. Yani ortalama bir 10-12 tur atıyorum burada. Survivor benim çocukluk hayalim zaten. Benim tanıyanlar ve çevremdeki insanlar bunu gayet çok iyi bilir. Kendimi tamamen orada hissediyorum ve orada olmayı da çok hayal ediyorum. Bu sene inşallah Allah'ın izniyle bunu kıracağım ve başaracağım. Beni de orada inşallah desteklersiniz. Desteklerinizi de esirgemeyin. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Acun abi, umarım inşallah bu sene tanışmak nasip olur sizlerle birlikte. Beni inşallah en kısa zamanda keşfedersiniz ve hayallerimi gerçekleştirmiş olurum. Bu sene benim senem. Bu sene Survivor'da rüzgar değil kasırga esecek. Buna emin olabilirsiniz.